Evet. Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler kardeşlerim. Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Toprak Turizm'in yirmi beş ve yirmi altı Ocak Umre gruplarının bu akşam umrelerini yaptık ve tavaftan sonra sayımızı da tamamlayarak kardeşlerimizi otellerine gönderdik. Dolayısıyla bir umre ibadetimizi de bu akşam bu şekilde tamamlamış olduk. Yoğun bir kalabalık var. Elhamdülillah dualar eşliğinde tavaf ve say Harem-i Şerif'te devam ediyor. Gruplarımız gelmeye devam ediyor. Günü dolanları gönderiyoruz. Yarın yine Türkiye'ye dönecek olan gruplarımız var. Aynı zamanda tekrar gelecek olan gruplarımızı da karşılamak üzere hazırlıklarımızı yapıyoruz. Allahü Teala bütün kardeşlerimizin dualarını, buralarda yapmış oldukları dualarını haklarında hayırlı olacak şekilde kabul eylesin. Yapmış olduğumuz dualarımızı Rabbimiz makbul eylesin. Kardeşlerim, elbette ki bu güzel mekanlara herkesin gelmek için arzu ettiğini biliyoruz. Cenab-ı Hak herkese imkan nasip eylesin. Çok hoş, güzel bir manzara. Dillerde tekbir, zikir. Herkesin dilinde farklı farklı dualar, sedalar gök kubbeyi çınlatırcasına Rabbe yalvarışlar, yakarışlar. Hiç kimseye söyleyemeyeceği dua ve niyazlarını kişiler buralarda Rabbine arz eder durumunu. En daraldığı noktada kulun Rabbi vardır, çare kapısı. Dua edin, icabet edeyim buyurduğu, Üd'uni estecib leküm buyuruyor. Onun için de burada herkesin dilinde dua ve tekbir, zikir kardeşlerim. Onun için de herkesin burada farklı farklı dua ve niyazlarda bulunduğunu ama ortak bir lisanın Allah'a yönelmiş gönüller, Allah'a yönelmiş kalpler olduğunu görüyoruz.
Simalarda yorgunluk görünse bile insanların görevlerini tamamladıktan sonra mutlu bir şekilde buradan ayrıldıklarını görüyoruz kardeşlerim. Elbette ki hiçbir ibadetin niyetinde kolaylaştır Ya Rabbi demiyoruz. Namaz kılarken kolaylaştır ve kabul eyle demiyoruz. Oruç zor bir ibadet olmasına rağmen Ya Rabbi kolaylaştır ve kabul eyle demiyoruz. Ama hacda ve umrede kardeşlerim, ihrama girerken, tavafa başlarken, saya başlarken hep aynı dua ile niyete başlıyoruz. Allah'ım senin rızan için tavaf yapmak istiyorum, say yapmak istiyorum, onu bana kolaylaştır ve onu benden kabul eyle diyoruz. Hep kolaylaştırmasını Rabbimizden istiyoruz. Demek ki zor bir ibadet, zor meşakkatli bir görev, hac ve umre görevleri, ama sabırla bu görevler yerine getirildiğinde çok büyük mükafatı olduğunu biliyoruz. Harem-i Şerif'e her gün yüz yirmi rahmet iner buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. altmışını tavaf yapanlar, kırkını namaz kılanlar, yirmisini Kabe'yi seyredenler alır buyuruyor. Bir mümin Harem-i Şerif'e geldiği zaman Kabe'yi tavaf ediyorsa, ardından namazını kılıyorsa ve Kabe'yi seyrediyorsa yüz yirmi rahmetin tamamından da istifade etmiş oluyor. Safa ve Merve arasında say yapmak elbette ki Hacer validemizin sünnetini icra etmek oluyor. Hacer validemiz oğlu İsmail'i yiyecek ve su ihtiyacını karşılamak maksadıyla Safa tepesinde yardım alabileceği insanlar aradı. Çünkü İbrahim Aleyhisselam Allah'ın emrettiği şekliyle onları Kabe'nin bulunduğu yere bıraktı ve oradan ayrıldı.
Hacer validemiz İbrahim Aleyhisselam'a bizi burada bırakmanı Rabbimiz mi emretti deyince evet dedi. Ve Hacer validemiz büyük bir teslimiyet göstererek oğlu İsmail'le orada bir miktar yiyecekle kaldılar. Yiyecekleri tükenmeye başlayınca kardeşlerim telaşlandı. Safa tepesine çıkarak yardım alabileceği etrafta insanlar aradı. Bulamayınca karşıda Merve istikametine doğru Merve istikametine doğru ilerledi ve vadi tabanına inince bıraktığı yerde çocuğunu göremedi. Göremeyince telaşlandı ve koşmaya başladı. Bugün yeşil ışıklarla işaretlenmiş o alanda umrecilerimiz, hacılarımız say yaparken hervele yapıyor. Yeşil ışıklarda Hacer validemizin koştuğu o alanda bizler de hervele koşar adımlarla erkekler yapıyoruz bunu. O gün Hacer validemiz bir kadın olarak o koşma fiilini gerçekleştirdi ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hanımların erkekler arasında koşmasını uygun görmediği için o sünneti erkekler yerine getiriyor kardeşlerim. Merve tepesine geldi. Yine hiç kimseyi göremeyince tekrar Safa'ya doğru ilerledi. Her vadi tabanındaki çocuğunu göremeyeceği noktaya gelince koştu Hacer validemiz. Bu geliş gidişler kardeşlerim Safa'dan Merve'ye doğru dört gidiş, Merve'den Safa'ya üç geliş olmak üzere yedi şaft olarak gerçekleşti. En sonunda Merve tepesinde Hacer validemiz çocuğunun yanında, İsmail'in yanında bir suyun çıktığını gördü. Ve hızla oraya doğru koşarak Rabbine hamd ederek, dua ederek zemzem yani zammi zammi dur dur gitme dağılma diyerek zemzemi göletledi. Zemzem o gün göletlenmeseydi diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Hacer validemiz göletlemeseydi şayet akan bir nehir olacaktı. Göletlediği için bir kuyu oldu buyuruyor. Onun için de o günden bugüne dünyanın her tarafındaki Müslümanlara ikram edilen şifalı bir su olarak zemzemden içiyoruz, istifade ediyoruz. Rabbimiz inşallah buralarda doya doya zemzemleri içmeyi nasip ettiği gibi, ikram ettiğimiz yerlerde kardeşlerimize zemzemleri içirdiğimiz gibi, Allahü Teala inşallah ahirette de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafında toplanıp onun havzı Kevser'inden doya doya kana kana içmeyi nasip eylesin kardeşlerim. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.